Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsedeceğimiz konular büyük altcoin sezonu neden bitmedi kanıtlarıyla bunlardan bahsedeceğiz. Ondan sonra Bitcoin'de üçgen yapımızda ne durumdayız bunlarla ilgili konuşacağız. Ondan sonra Bitcoin'de bir kısa vade analizi yapacağız. Ondan sonra Ethereum'da bir üçgenimiz vardı bildiğiniz gibi. Onunla ilgili son durumları paylaşacağım. Ondan sonra Ethereum'da da kısa vade teknik analizi videoyu sonlandırmış olacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak video like yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk başta konuşmak istediğim bir konu var. İşte ayı mı geldi? Bitcoin çok düşüyor. İşte piyasa çok kötü. Evet, hani piyasa akümüle olmuş bir piyasa, buna katılıyorum. Hani son zamanlarda pek güzel hareketler göremiyoruz. Fakat ama geçmişten Bitcoin'in geçmişte ne yaptığını ve altcoin'lerin geçmişte ne durumda olduğunu, hangi hareketleri gördüğümüzü şimdi size bahsedeceğim. Şimdi altcoin sezonunun, asıl altcoin sezonunun hala bitmediği görüşünde olan birçok insan var ve buna ben de dahil olmak üzere. Şimdi ilk başta şunlarla bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi resimde şurada bizim bu Bitcoin'in haftalık bazda grafiği. Yani bu zaten aylar yıllardır takip ettiğimiz bir grafik. Haftalık bazda hata vermesi de çok az muhtemel oluyor. Yani genellikle geçmişe bakarak bir fikir yürütüyoruz. Şimdi burada ne olabilir? Şimdi burada bizim bir boğa sezonu başlangıcımız var. Yani şu şekilde demem lazım. Bizim 17 July 2017, yani 2017 yılının Haziran ayında bir boğa sezonuna girdiğimizi teyit ediyoruz. Ve burada gördüğünüz birinci bottom, yani birinci dibimiz. Burası biz boğa sezonuna girmeden önce ilk dibimiz. Bu mavi çizgiyle gördüğünüz şey altcoin'lerin hareketleri. Öbürü de zaten Bitcoin'in hareketi. Şimdi Bitcoin boğaya girmeden önce altcoin'ler yatay bir seyirde devam ediyor ve bir süre ilk dibini yapıyor. Ondan sonra bir artış yakalıyor. Kısmi bir artış. Ondan sonra geri ikinci dibini oluşturuyor. Şurada gördüğünüz. Şimdi ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra biz artık boğaya girdiğimizi iyice teyit ediyoruz. Yani 2017 senesinde boğaya girdiğimizi iyice teyit ediyoruz ve altcoin'ler gördüğünüz gibi Bitcoin'in grafiğini de üste doğru kesiyor. Yani şuradaki şu kesilim. Hani bu da şey oluyor. İşte altcoin'lerin Bitcoin'e göre daha güzel hareket ettiğinin kanıtı oluyor. Ondan sonra ne oluyor? Biz altcoin'lerde birinci dibimizi ve ikinci dibimizi yaptık gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir tepe yapıyoruz. Tepeden sonra bir geri çekilme yaşıyoruz ve bu geri çekilmede kendimize bir destek oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil bir destek oluşturuyoruz bu altcoin'ler için. Yeşil bir destek oluşturuyoruz ve bir süre yeşil desteğin az üstüne ve yeşil destekten destek alarak devam ediyoruz. Ondan sonra biz Ayıya girdiğimizin teyidini altcoin'lerin son dibini yaparak alıyoruz. Gördüğünüz gibi ikili tepe yapıyorlar burada. Yani aynı seviyeye gelen ikili tepe. Bir buradaki tepe, bir de buradaki tepe. Biz burada iki tane tepe yapıyoruz altcoin'lerde. Ve ondan sonra o tepeden de satışını yemesiyle kademe kademe ayı sezonuna geçmiş oluyoruz. Fakat şimdi ne olabilir? Şimdi günümüze gelecek olursak. Şimdi biz bu boğa sezonuna girmeden önce ilk dibimizi yaptık altcoin'lerde. İkinci dibimizi de yaptık. Ondan sonra hemen şu resme geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk dibimiz ve ikinci dibimizi yaptık. Şimdi ondan sonra bir tepe yaptık ve oradan satışımızı yedik. Bir geri çekilme oldu piyasada, bir sürü akümüle oldu. Ondan sonra kendimize destek bulduk ve bir tık daha yukarı çıkabildik. Şuradaki gördüğünüz hareket, desteğimizi buluyoruz, yeşil desteğimizi, oradan geri bir tık hareket alıyoruz. Şimdi peki ne olabilir? Bir süre daha şu bölgede biz yatay akümüle bir hareket izleyebilirsek bir süre daha akümüle olabiliriz. Hani bunlar normal şeyler. İlerleyen günlerde ya da ilerleyen aylarda bu kırmızı bölgeye bir daha geleceği düşünülüyor altcoin'lerin. Yani şuradaki kırmızı bölgeye, bizim eski tepemize bir daha geleceği düşünülüyor ve bu gelişinde çok potansiyel olarak çok yüksek hedeflerle geleceği düşünülüyor altcoin'lerin. Yani bunları gördüğünüz gibi geçmişe bakarak söylüyoruz. Hani geçmiş tarih tekerrür etme, öyle bir lafımız var. Hani biz bunları geçmişe bakarak söylüyoruz. O yüzden size de önerim, yani pek stres olmayın. Stres olmayın çünkü hani uzun vadede bakacak olursak, evet şu anlık piyasa akümüle olmuş bir piyasa, fakat ama uzun vadede bakacak olursak biraz daha rahatlamak lazım, arkanıza yaslanmak lazım. Çünkü biraz daha bu sert yükselişimizin, boğa sezonunda bu sert yükselişimizin, Bitcoin'in haftalarca alçalan dip yapmaması yani olabilir. Yani bir geri çekilme olabilir ve biraz akümüle süreci olabilir. Bizim bir tık daha bir hareket daha bekliyoruz altcoin'lerden ve bitcoin'lerden de genel olarak. Onun dışında da pek diyebileceğim bir şey yok. Gördüğünüz gibi zaten geçmişe bakarak söylüyoruz hepsini. Hani geçmiş yanıltırsa hepimizi birden yanıltır. Onaylarsa hepimizi birden onaylar. Çünkü hiçbirimiz geleceği göremiyoruz bildiğiniz gibi. Hani geçmişten bakarak size böyle bir çalışma sunayım dedim. Şimdi hemen Bitcoin'deki üçgen yapımıza geçelim. Bitcoin'de üçgen yapımızla ilgili de şunları söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi biz üçgenimizin altına düşmüştük ve üçgenimizin alt bandı akümüle olmaya devam ediyorduk. Yani bu kırılımın sebeplerinden biri de Elon Musk abimizdi. Onun tweetleri sonrasında olan bir durum. Tam hatta burada da direncimizi aşacakken burada da tweet atarak bizi geri üçgenin içine sokmuştu. Ve şunları söylemek istiyorum. Biz şu an üçgenin alt bandına düştük. Hani ve yatay bir seyirde, yani üçgenin alt bandını yalayarak demem lazım galiba. Hani o şekilde bir ilerleme görüyoruz. Şimdi ne olabilir? Ola ki biz bu üçgenin içine geri girebilirsek ve bir süre akümüle olabilirsek bu üçgenin içine, zaten sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bizim için kısıtlı bir zaman kaldı üçgenin içine tekrar girmek için. Ola ki biz girersek ve yukarı bir kırılım yaparsak 42.500 civarları ve 40.000 civarları bizim için yeni potansiyel hedef olur. Fakat giremediğimiz sürece hala bir tehlike arz ediyor piyasa. Hani o yüzden dikkatli olmanızı öneririm. Yoksa hani size kötü sonuçlar doğurabilir. Hani bizim bu üçgenin içine girip geri bir yukarı kırılım yapmamız lazım ve bu kırılımın hacimli olması lazım. Bu kırılım olmadığı sürece ve biz bu üçgenimizin içine atamadığımız sürece ya da bu üçgenin bir şekilde bu formasyonun bozulmadığı sürece Bitcoin'de hala tehlikeli sinyaller var. Ama ola ki bu üçgenin içine giremesek bile orta ve uzun vadede ben ilerleyen günlerde, aylarda Bitcoin'in geri yükseleceğine inanıyorum. Hani sadece şu durumda yapmamız gereken piyasayı biraz daha uzaktan izlemek. Hani piyasayı uzaktan izlemek, vurkaç dışında pek pozisyon açmamak. Yani orta vadeli al sat veya uzun vadeli al sat işlemlerini pek açmamak. Hani kısa vadeli işte alt bandına geldiğinde buradan alıp üst bandında satmalar gibi bu şekilde bir strateji izlemenizi öneririm size de. Ama şu zamanda biraz tehlikeli piyasa. Hani biraz uzaktan izlemek lazım. Bildiğiniz gibi hiçbir şey sağlığınızdan önemli değil. İlk başta bunları düşünmemiz gerek. Şimdi Bitcoin hemen kısa vade analizine geçelim. Şimdi kısa vade ile ilgili de şunları söylemek istiyorum. Demiştim ki geçen videomda biz demiştim 36.570 altında bir kapanış görürsek demiştim ilk hedefimiz en aşağıdaki yeşil çizgimiz olur demiştim. Yani şöyle söylemem gerekirse 35.193 seviyesi olur demiştim. Ve gördüğünüz gibi hedefimiz de gerçekleşmiş. Geri 35.193'ten bir tepki almışız. Ve şu anda kademe kademe bu bölge arasında akümüle olmaya devam ediyoruz. Şimdi yükselişler için dediğim gibi bizim ilk başta bu ara destek ve dirençleri aşmamız lazım Bitcoin'in rahatlaması için ve asıl rahatlamasını da 42.500'ü aşarak gerçekleştireceğini düşünüyorum. Hani 42.500'ü aşmadığı sürece Bitcoin'de biraz daha akümüle olma süreci devam edebilir. Bizim 42.500'ü aşmamız lazım. Düşüşlerde de takip edilmesi gereken seviye, eğer biz ola ki şöyle 30.000 seviyesini kaybedersek ve benim için en karanlık dip senaryosu olan 28.000 seviyelerine kadar gerilersek sorun yok. Hani ola ki 28.000 altına düşersek o zaman bizim için büyük sorunlar olur. Fakat ben öyle bir hareket geleceğini hala sanmıyorum Bitcoin'den. İlerleyen günlerde, aylarda 42.500'ü hatta orayı da aşacağımızı, 50.000 dolar civarlarını tekrardan göreceğimizi düşünüyorum Bitcoin'de. Hemen ortalama bazlı bakacak olursak da gördüğünüz gibi bütün ortalamaların altındayız. Hani ola ki MA20 ile MA50 üzeri bir kapanış bizi MA100'e kadar götürebilir. Yani şu şekilde seviye vermem gerekirse 36.826 üzeri bir kapanış bizi kademe kademe şu şekilde 38.480'lere kadar götürebilir. Belki 40.000'lere kadar da ilerleyebiliriz oradan. Bunların da takip edilmesi gerek. Hemen Bollinger Bandlarımıza bakacak olursak da gördüğünüz gibi Bollinger'ın alt bandından biz desteğimizi almışız, tepkimizi almışız ve şu andaki ilk hedefi Bollinger'ın orta bandı gözüküyor. Yani 36.782. Hani ola ki bizim 36.570'e bir fitil atar orada, pardon 36.570'e kadar gelir. Oradan bir fitille şu şekilde 36.869'a kadar ilerleyebiliriz. Ola ki orta bandı üzeri bir kapanış bizi güzel bir rahatlamaya sokar. 38.754 seviyelerine kadar ilerleyebiliriz. Bitcoin'e kısa vade ile ilgili diyeceklerim bunlardı. Şimdi Ethereum'daki üçgen yapımıza geçelim. Ethereum'da da bildiğiniz gibi Bitcoin'deki üçgenimiz de dahil olmak üzere buna Ethereum'da da biz üçgenimizin altına düştük. Fakat ben Ethereum'la ilgili şunları söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi Ethereum'da Ethereum 2.0 güncellemesi var ve bu çok büyük bir güncelleme. Ola ki bunun haberi, bu güncellemenin olduğu haberi yayılırsa ben Ethereum'un Bitcoin'de olumlu olursa kademe kademe bu seviyeleri aşacağını düşünüyorum. Yani üçgenimizin üst bandını aşacağını düşünüyorum. Ola ki üst bandını aşarsak biz zaten üçgenin kademe kademe hem 3000 doları aşmış oluyoruz. Bu da zaten bir sonraki kısımda anlatacağım. Kısa vade için bayağı önemli bir direnç. Ola ki 3000 dolar aşılırsa kademe kademe hem üçgenin hedefi olmak üzere hem de bizim kısa vade teknik analizimize uymak üzere 4000 dolarlar yeni hedefi olur Ethereum'un. Fakat ilk önce bizim üçgenin içine girip ondan sonra yukarıya hacimli bir mum kapanışı yapmamız lazım ve orada tutunmamız lazım. Bu olmadığı sürece hani yükseliş senaryolarını pek masaya yatıramıyorum Ethereum'da. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vade teknik analizimize geçelim. Ethereum'da kısa vade ile ilgili geçen videomda şunları söylemiştim. Demiştim ki biz yükselen beyaz trendimizi kırmadığımız sürece sorun yok demiştim ve o şekilde de gördüğünüz gibi o şekilde de ilerliyoruz. Hani evet ufak geri çekilmeler oluyor fakat ama biz yükselen beyaz trendimizi kırmadığımız sürece Ethereum'da yükselişlerin devam edeceğine inanıyorum. Yani şu şekilde ola ki biz burada 3000 dolarlara doğru bir sıkışma görürsek ve yukarı doğru kırabilirsek Ethereum için çok olumlu olur. Beyaz trendi kırmadığım sürece dediğim gibi düşüşlerden pek bahsedemiyorum Ethereum'da. Ola ki beyaz trendi kırdık retest işlemi sonucu. Buradan da geri bir düşüş tepkisi aldık diyelim. Hani kademe kademe 2500 dolar civarlarına kadar bir geri çekilme bizi bekleyebilir Ethereum'da. Onun dışında da dediğim gibi yükselişler için beyaz trendin kırılmaması lazım. Hemen ortalama bazlı bakacak olursak da gördüğünüz gibi şu anlık yani önü MA20 ile MA50'yi aşmış. Önümüzde MA100 ile MA200'ümüz var. Ola ki MA100 ile MA200 de aşılırsa yani kabaca şöyle 2789 dolar üzeri bir 4 saatlik kapanış görürsek benim için potansiyel olarak ilk hedef şöyle demem gerekirse 2894 olur. Ondan sonra da 3000 dolar civarları benim için potansiyel hedef olur MA200 aşılırsa.
Onun dışında Bollinger bandlarımıza bakacak olursak da Bollinger'da da gördüğünüz gibi orta bandının üstündeyiz şu an. Ola ki biz bu şekilde kapatırsak, yani 4 saatlik kapanışa 3 dakika var. 4 saati bu şekilde kapatırsak kademe kademe üst bandını deneyebiliriz. O da zaten benim daha demin verdiğim potansiyel hedefe geliyor. 2800 seviyelerine, şöyle 2867 seviyelerine denk geliyor. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.